Evet, bu arkamdaki oratuar Montreal'deki Saint Joseph Oratuarı ama bugünkü konumuz İstanbul'u neden özleriz? Yurt dışındayken neden hiç aklımızdan çıkmaz? Tabii ki değerli turizmden alışık olduğunuz üzere bir yeri anlatırken, gezerken aynı zamanda güzel bir konuya da değiniyorum. Oratuarın girişi burasıymış. Antre Oratuar. Bu da Saint Joseph. Gece böyle bu ışıkları falan da yakıyorlar. Keyifli oluyor. Böyle bu yoldan böyle yürüyerek çıkabiliyorsunuz. Merdivenden sonra sağdan sola ama ben bu yan taraftan yürüyeceğim. Nispeten daha sakin olduğu için. Siz tabii bir yandan oratuarın güzelliğinin tadını çıkarın ama bence İstanbul'u unutamamanın bir numaralı güzelliği de bu manzarayla biraz bağlantılı olmak üzere doğal güzellik, Boğaz ve çevresi. İstanbul gerçekten dünyada eğer birçok yeri gezdiyseniz de fark edeceğiniz üzere dünyanın açık ara en güzel şehri. Zaten rakamlar da bunu söylüyor aslında. iki bin yirmi üçte en çok ziyaret edilen şehir İstanbul'du dünyada. Ve yani Londra, Dubai, Paris gibi şehirlerden çok daha yukarıda hatta. Dördüncü de Antalya'ydı aslında ve bu rakamlar şehirlerdeki kredi kartı harcamasının hangi yurt dışı ülkelerinden yapıldığına göre hesaplanıyor. Yani böyle transit dronlar falan gibi düşünmeyin. Zaten Londra ve Dubai'yi İstanbul'a kıyasla daha fazla transit olan yerler rakamsal olarak. Doğal güzelliğin bu kadar güzel olması aslında diğer alt kategorileri de çok etkilemiyor. Yani İstanbul sosyal hayat olarak, iş ve akademi olarak, yemek kültürü olarak, ilçelerinin ruhu olarak birçok alanda bence gerçekten muazzam. Ee, ama öncelikle doğal güzellikle başlayalım. Zaten bence Boğaz anlatılmayacak kadar güzel. Şimdi öncelikle zaten Asya ve Avrupa kıtasının bağlandığı böylesine bir yerde Boğaz olması ve Boğaz'ın iki tarafında tamam çok kötü yapılar olsa da, tamam birçok yapı illegal olsa da, tamam hala günümüzde kötü bakılıyor olsa da Boğaz'ın iki tarafı da harika hala. Yani o kadar kötüleştirme çabasına rağmen hala gerçekten böyle bir vapur turu yaparsanız o köşklerin, e, yalıların güzellikleri hemen dikkatinizi çekecektir. Köprüler de bence nispeten uyuyor yani E, oradaki doğal ruhla. Dolayısıyla bu güzelliğe alıştığınızda ve birkaç sene, birkaç sene yaşadığınızda, uzaklaştığınızda size geri kalan şehirler biraz yavan geliyor. Yani Avrupa'ya vesaire gidiyorsunuz, Konstanz'a, şuraya, buraya ya da işte Kuzey Amerika'ya gidiyorsunuz ve doğal güzellik olarak bu kadar güzel çok az şehir var. Yani birkaç tane vardır herhalde işte. Belki San Francisco dersiniz, belki işte Cenevre dersiniz. Sanmıyorum kimsenin <laughs> Londra diyeceğini. Dolayısıyla o güzelliğe alıştıktan sonra başka yerlere gittiğinizde hep o Boğaz'ı anlıyorsunuz. Ama Boğaz'da da bitmiyor ki. Yani Boğaz'ın çevresindeki ilçeler ve mahalleler ve semtler de gerçekten çok güzel. Düşünün her birini en alttan en yukarıya kadar. Tek tek aklınıza gelecek her ilçe birbirinden güzel özelliklere sahip gerçekten. Yani Eminönü'nden Karaköy'üne bütün Avrupa yakasının Boğaz hattı ya da karşı taraftaki işte Üsküdarlar, Çengelköy'ler hepsi çok güzel. Bir de şöyle anlayamadığım bir tutum var. Ne zaman böyle İstanbul çok güzel bence doğal olarak vesaire desem, yok mahvettik, yok şöyle, yok görmedim mi Kağıthane'yi, yok işte görmedim mesela. Evet gördüm ve çok kötü oralar, kabul. Birçok yeri gerçekten mahvetmişiz ama ona rağmen ben diyorum ki kalan yerler hala çok güzel. Dünyada birçok şehirde böyle mahvedilen yer var. Yani Zürih'in banliyösüne gitmediniz mi? Cenevre'nin banliyösünde kaldım mı? Hiç güzel değil. Oldukça çirkindi mesela. Kuzey Amerika'yı saymıyorum bile zaten. Yani gidin böyle Los Angeles'ın arka, arka taraflarına bakın. San Francisco'daki Market Street'e bakın. New York'un zaten birçok yeri, sokaklar iğrenç şekilde çok kötü ve tamam sadece şehirler böyle Kare şeklinde yapılmış ama her şehirde güzel ve kötü şeyler var bir arada. Yapılar var, mahalleler var. Dolayısıyla güzellere odaklanmak, onları ön plana çıkarmak ve onları arttırmaya çalışmak en doğalı, en iyisi. Dolayısıyla İstanbul o konuda bence muazzam. Tabii de bunun yanında İstanbul'da istediğiniz her şeyi doğal güzellik olarak yapmanıza imkan sağlayan şeyler var. Yani kürek sporuyla mı uğraşıyorsunuz? Haliç yap. İşte ormana mı gideceksin? Belgrad'a git. Ya da karşı tarafa git, Polonezköy'e. İşte jet ski yapabilirsin. E, yatın varsa onu kullanabilirsin. Dolayısıyla her şeye imkan sağlayan bir şehir. Doğal güzellik olarak on on. Yani özet olarak İstanbul'daki bir doğal güzellik konusunda belki on on değil. Bir sürü hatası kusuru var ama hala listenin en yukarısında dünyada. Ve akademik ya da iş kaygılarıyla, işte maddi kaygılarla göç ediyorsanız Londra'ya, işte ne bileyim Berlin'e ya da Kuzey Amerika'daki yerlere asla İstanbul'daki bu doğal güzelliği bulamayacağınız için İstanbul'a bir özlem hasıl oluyor içinizde. İkinci alt kategorimiz ise sosyal hayat. İstanbul hem Türkiye'nin hem de eğer siz İstanbul'da birkaç yıl yaşadıysanız sizin için dünyadaki en iyi sosyal hayat manasındaki şehir. Bunu anlatmadan önce mesela size şu an Montreal'deki sosyal hayatla ilgili bir şey göstereyim. Bakın bu Angels Unawares diye bir e, heykel. Montreal'e yapılan göçleri, insanların gelmesini ve Montreal halkının onları kabul etmesini sembolize ediyor. İçinde herkes var, bakın işte Museviler var, Afrikalılar var. Belki Türk de vardı arkada bir yerde, yani heykeli yapan kimse. Yeni yapılmış çünkü. Bu da şehir manzarası. Mesela buradaki sosyal hayat Türkiye'dekiyle hiç alakası yok. Tabii bazı insanlar için belki daha iyidir ama ben ortalama objektif düşünmeye çalışıyorum. Sizin için daha iyi olmayacaktır. İstanbul peki neden daha iyi yani sizin için sosyal hayat olarak? Yani sonuçta Türkiye'de hemen hemen herkes Akdeniz kültürünün hakim olduğu yerlerde biliyor. Bu arada hani Doğu da Akdeniz kültürüne nispeten yakın sosyal olarak. Yani tam herkes bir değil ülkede ama kuzeyleri düşünürseniz işte Finlandiyalılar ya da Kuzey Amerikalıları vesaire, Türkiye'de genel bir böyle sosyallik, bir arada yaşama isteği, toplu aktivite yapma, topluca bir şeyler yapma, arkadaşlarla eğlenme gibi şeyler oldukça ön planda, oldukça yoğun yaşanıyor ve bunu Avrupa'ya, yani beyaz insanların kültürlerinin ait olduğu yerlere giderseniz, İtalya, İspanya falan hariç, yani Yunanistan hariç, onlar daha böyle Akdeniz kültürünün hakim olduğu yerler ama kuzeylere giderseniz ki ekonomik göçler oralar oluyor. Çoğu göç alan yerlerde oralar. Almanya'dır işte bu, Hollanda'dır, İngiltere'dir, İskandinavya'dır, Kanada'dır, Amerika'dadır. Sosyal hayat böyle değil kesinlikle. Çok daha bireysel, individualism, individualism telaffuz edemedim, kayan bir hayat söz konusu göç edeceğiniz yerlerde. Ve siz sürekli arkadaşlarınızla iş çıkışı yemek yiyip öğle yemeklerinde çalışırken falan ne yapıyorsunuz? Sürekli birlikte Levent'te falan çıkıyorsunuz, yemek yiyorsunuz restoranlarda. Bunu bulamayacaksın yani, böyle bir şey yok. Herkes evinden falan geliyor. Tek başına yiyor. Hadi aynı masada oturursun en fazla ama çok konuşmuyor. Ve bu dünyanın birçok yerinde böyle böyle yaşıyor insanlar ve sosyal hayat olarak bu İstanbul'u bulamama şey olacak. Peki İstanbul neden peki yani hani Türkiye'nin tamamından daha iyi? Orada da temel sebep şu yani sosyal hayat olarak. Sonuçta İstanbul'a göç eden insanlar kimler? Türkiye'nin dört bir yanından, ya halihazırda İstanbul olanları saymıyorum. Onlar zaten oralı. Türkiye'nin dört bir yanından iyi bir iş ya da iyi bir okulda okumak için oraya gidip oradaki ekonomik imkanları, oradaki sosyal imkanları, oradaki entelektüel imkanları beğendiği için orada kalan insanlar değil mi? Sonuçta dünyada en iyi bankalardan birçoğunun şubesi var. Dünyadaki en iyi ofislerden, hukuk bürolarından birçoğunun ofisi var. İşte en büyük şirketlerin hepsinin genel merkezi İstanbul'da. Dolayısıyla o şirketlerde çalışan herkes İstanbul'da yaşıyor ve onların da büyük bir çoğunluğu İstanbul'un Boğaz'a yakın ilçelerinde yaşıyor. Dolayısıyla oralardaki sosyal hayat ve kültür aslında her ne kadar İstanbul'sa herkes geldi, bozuldu, işte Beylikdüzü şöyle, Esenyurt böyle, Pendik şöyle deseniz de Temeldeki merkez Boğaz'a yakın ilçelerdeki sosyal hayat ve insanların böyle entelektüel e, nitelikleri hala oldukça yüksek ve hala oldukça yoğun bölgeler. Zaten işte Human Development Index'te de işte e, birinci çıkan yerler neresi? Beşiktaş. Hadi Ankara'da işte Çankaya çıkıyor. Sonra Kadıköy çıkıyor. Dolayısıyla buralarda yaşıyorsanız ki bu videoyu izleyen birçok insan ya buralarda yaşıyordur ya da imkanı olsa buralarda yaşamak ister. Dolayısıyla sizin için o İstanbul'daki o insanları, o sosyal hayatı başka bir yerde bulmanız çok zor. Çünkü gittiğinizde göçmen olduğunuz yerde zaten o ülkelerin kültürleri Türkiye kadar sosyal yerler değiller. Artı onunla beraber mesela bir Kadıköy, bir Beşiktaş gibi bir sosyal ortamı bulabileceğiniz dünyada çok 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 sayılı yer var zaten. Ve bu yerlerin çoğu da aslında düşündüğünüz gibi göç etmek istediğiniz ülkelerde olmuyor. Böyle İspanya'da oluyor, İtalya'da oluyor, Tayland'da oluyor. Çünkü bu tür bir kültürel birikimi bir araya toplamak için aslında biraz yani ülkenin birçok yerinden bir şehre insanların akın etmesi lazım. Bangkok'ta oluyor, Manila'da oluyor, Madrid'de oluyor işte, Milan'da oluyor. Ama kolay kolay Kuzey Avrupa'da çok bunu bulamıyoruz. Yani tamam bir hiç yok demiyorum kesinlikle ama o o kültür o kültür değil. Yani New York'taki de bazı yerlerde kültür çok iyidir. Toronto'da, Montreal'de de var, Londra'da da var. Ama eğer oralara alıştıysanız, siz işte İTÜ'de, Bahçeşehir'de, Galatasaray'da, işte Boğaziçi'nde vesaire okuduysanız ya da o bölgelerde yaşadıysanız, Koç'ta okusanız dahi işte sonra Levent'te çalıştınız falan. Sizin o alıştığınız kültürü bulma şansınız çok düşük ve çok yüksek ihtimalle bulamayacaksınız. Maalesef benim bu manzaraya böyle boş boş baktığım gibi siz de gittiğiniz yerde manzaraya tek başınıza öğle yemeğinizi yerken boş boş bakacaksınız. İstanbul'u sürekli özlemenizin bir diğer sebebi de aslında kültürel güzellikler. Onu da bu kilisemizi gezerken de gösterelim. Kilisenin içerisine şuradan giriliyor. Size biraz böyle sessizce iç kısmı göstermek istedim. Burası Kanada'nın kültürel güzellik olarak e, muhtemelen en iyi yeri. Yani Saint Joseph Oratuarı. Zaten Montreal en turistik şehri. Ayrıca en turistik şehrinde en turistik yeri burası. Mesela ben buraya altı kere falan çıktım herhalde. Böyle arkadaşlarla çıkıyorsun, tek çıkıyorsun vesaire. Hiçbir şekilde İstanbul'da kültürel ve doğal güzelliklerin yakınından geçemez ama zaten Kanada okey, kabul edilebilir, çok kültürel olarak çok iyi bir yer değil. Ama İstanbul'da sürekli olarak yaşadığınız yer, yani Boğaz'dan her gün geçiyorsanız işte vapurla Ayasofya'yı vesaire görüyorsunuz ya da sürekli olarak Çırağan Sarayı'nda bir şeyler oluyor değil mi? Dolmabahçe'den girebiliyorsun mesela. Galata Kulesi'ne çıkıyorsun, etrafında buluşuyorsun. Nerede buluşuyorsun? Galata'da buluşuyorum, Taksim'de şunu yapıyorum vesaire işte. Sürekli kültürel hayatla birebir iç içesiniz ve dünyada bunu yaşayabileceğiniz çok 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 az yer var. Özellikle göç ettiğiniz ülkelerin işte New York'taysan ya da yani Toronto'daysan çok fazla yok yani, bunu kabul etmek lazım. Tam Londra'da vesaire var, onu kabul ediyorum ama birçok yerde yok. İstanbul'u özlemenizin birçok sebebi de bu kültürel olarak, tarihi olarak daha doğrusu tarihi ve kültürel güzelliklerin çok fazla olması. İstanbul'u çok özlemenizin bir diğer sebebi de yemekler. Onu da kilisenin içini gezerken sessizce anlatalım. Maalesef videoyu durdurmak zorunda kaldım çünkü birkaç Türk video çekiyordu ve tanınmak istemedim. Ben şaşırdım yani. Kiliseyi göstereyim.
Yani biz devam edelim konumuza. Kilise böyle. Zaten heykelleri vesaire göstereceğim şimdi. Yani İstanbul gastronomik olarak gerçekten dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi. Zaman işte, işte Michelin yıldızı vesaire üç yıldız onlar gelmesin. İstanbul'da yiyebileceğiniz çok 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 fazla sonsuz güzellikte şeyler var. Zaten Türk mutfağı kusursuz ve onun da birçok iyi örneği, en iyi örneklerinin çok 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 fazlası İstanbul'da. Yani mesela sizin için İstanbul'da böyle güzel bir şey yemek isteyip de yiyemediğiniz, üzüldüğünüz, buradaki böyle bu abi gibi mutsuz olduğunuz oldu mu? Olmamıştır. Ne ararsan var. Sushisinden mi var? İstiyorsan var yani. İşte Tayland mutfağı var. Çok iyileri var hatta Pera civarlarında. Fransız mutfağı var. İngiliz mutfağı diye bir şey yok. Olsa o da olurdu. Arap mutfağı da var. İşte Uzak Doğu falan. Her yer var yani. Dolayısıyla aradığın her şeyi bulabiliyorsun. Meksika'da var. İstanbul'un bu zenginliği oldukça güzel bence. Tabii bu arada bu biraz bir yıldan sonra bence fazla göç almamıza bakacak. Yani ne kadar fazla iyi göç alabilirsek şeflerden vesaire yani oldukça güzel olacaktır İstanbul'un mutfağı. O göç almanın şeyi de İstanbul'u turistik olarak dünyanın en çok gezilen şehri listesinde birinci tutmak. Tutarsak turist gelir. Turist gelirse o restoranların kaynağı paradır. O gelir yani. Şefler de gelir. İstanbul'u özlemenizin belki de en önemli sebebi İstanbul'da dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan bir özelliğin bulunması. O da kaosla huzurun bir arada olması. Bakın. İşte burası Montreal'deki kilisenin içi ne kadar huzurlu değil mi? Bunu bulabiliyorsun. Sokaklar vesaire de sakin burada. Ama burada mesela o kaosu bulamıyorsun. İstanbul'un güzel yanı bence istediğiniz zaman o kaosu da hemen bulabiliyor olmanız yani. Taksim Meydanı'na bir git, Beşiktaş Meydanı'na git, Kadıköy'de biraz yürü sokaklarda hafta içinde. O kaosu buluyorsun ama bir anda istiyorsan pazar sabah koşuya git. Moda bir parkına. O huzuru da buluyorsun yani, anladın mı? Adalara git, huzuru da buluyorsun. Dolayısıyla ikisi bir arada ve dünyada bence başka hiçbir yerde bu kadar güzel kaos ve huzur harmonisi yok. O yüzden bence İstanbul'u birçok insan unutamamasının sebebi de bu. Sürekli özlemesinin sebebi de bu. Ben de özlüyorum tabii ki. Benim özlememdeki en büyük sebep açık ara bu yani. Kesinlikle kaos ve huzurun harmonisi ve bir arada, güzel harmonisi ve bir arada olması, bir arada bulunabiliyor olması. İstanbul'un unutamamasının sebeplerinden birisi de, aynı zamanda İstanbul'un güzelliklerinden birisi de İstanbul ilçelerinin ruhu. Birçok ilçede Kadıköy, Beşiktaş vesaire gibi düşünün. Mükemmel bir ortam ve ruh var ve orada yaşarken sadece hissedebiliyorsunuz değil mi? Karşıya geçiyorsunuz. Sırf onun için Kadıköy'e gidiyorsunuz. Aynısı Beşiktaş'ta yok mesela. Ya da Beşiktaş'taki ruh Kağıthane'de yok değil mi? Böyle işte cool insanlar var. Buradaki amca ne yapıyor? Böyle, böyle sakin yapıyor yani. İşte onun, bu Beşiktaş mesela. Bu gibi ruha sahip şehirlerde yaşadıysanız eğer, bu Beşiktaş olur. Sarıyer'in de kendine has bir şeyi var mesela. İşte Üsküdar'ın da var. Beykoz'un da var biraz. Merkezin Karaköy'ün de var. Pera'nın da var. Oralarda yaşadıktan sonra gideceğiniz yerlerde o şeyi bulamayacaksınız. Yani farklı şeyler bulacaksınız belki ama aynısı ya da yakını olmayacak. Dolayısıyla onu sürekli özleyeceksiniz ve o içinizde bir uhde kalacak. Bu video acaba benim size anlattığım bir şeyler değil de kendi kendime yaşadığım şeyleri dışa aktarmam mı diye bir düşündüm.
Hmm, olabilir. Belki de öyledir. İstanbul'un çok güzel olmasının ve onu unutamamanızın bir diğer sebebi ise mevsim bence. İstanbul gerçekten dört mevsimi bir arada yaşayabileceğiniz, hepsini tadabileceğiniz bir yer. Yani kışın kar da yağıyor, o güzelliği de tadıyorsunuz. İşte karda pumpkin spice latte'nizi içiyorsunuz. Bahar mevsimleri harika, erguvanlar var değil mi? Boğaz kenarında açıyor. Ee, yazın mükemmel, adalara gidin yüzün ya da başka yerlerde yüzün. Beach club'lar falan var. Yazın da tadını çıkarabiliyorsunuz. Yani sonbaharda zaten en güzel Karaköy'de, Pera'da olduğu gibi İstanbul'da tadı çıkan bir diğer mevsim. Dolayısıyla buradaki bu amcalar gibi sürekli üzülmezsiniz. Ee, sürekli yüzünüz asılmaz. Kanada'da yaşıyor çünkü bunlar. Bunlar Kanada'da yaşadıkları için tabii soğuktan ötürü e, ne yapıyorlar? Sürekli e, üzgünler, asık suratlılar. Siz öyle olmuyorsunuz. İstanbul'da her mevsimi tadıyorsunuz, her mevsimi yaşıyorsunuz. Yazıyla, kışıyla, ilkbaharıyla, sonbaharıyla. Onun da tabii İstanbul'un tanınmada büyük bir etkisi var. Çünkü göçtüğünüz yerler Londra, rezalet, de Almanya çok kötü mevsim olarak yani. Kuzey Amerika'da da San Diego falan hariç çok da böyle çok güzel mevsimli yerler yok. Dolayısıyla İstanbul'u özleme sebeplerinizden biri de o. Gittiğiniz yerde böyle mumla ararsınız. Son maddeye geçmeden önce kiliseden çıkalım ve size güzel bir gün batımı manzarası göstereyim. Kızcağız kaçtı. Burası Montreal'in ve bence herhalde Kanada'nın da öyledir. En popüler gün batımı manzarası. Oldukça güzel. Güzel görüntüler sunuyor Montreal'de. Bakın güneş batıyor. Buradan devam edelim. Burada hangi ülkeye göç etmelisiniz yurt dışında videomu izlerseniz e, karşılaşacağınız heykellerin olduğu bahçe var. Oratuvarın yanında. Şu uzaktaki bina da Üniversite Montreal, UDEM diye bilinen yer. Orada da bayağı bir öğrenci var. Ve son maddemiz aslında benim de İstanbul'a inanılmaz bağlanmamı sağlayan sebeplerden birisi ve ilk taşınma sebebim. İstanbul bu saydığımız güzelliklerin hepsinin yanında akademik ve iş olarak da mükemmel imkanlar sunuyor size ve muazzam bir yerde. Ve İstanbul'da dünyanın en iyi şirketleri var. Dünyanın gerçekten en iyi profesörleri var değil mi? Birçok o üniversite. Üniversitenin sıralaması siyasetten ötürü tabii birazcık düşük ama ona rağmen İstanbul'da gerçekten bulabileceğiniz hoca kalitesi aşırı yüksek. Her gün bir bir kaybetsek de o insanlarla beraber bundan çok daha güzel manzaralara bakarak müthiş işler yapan öğrenciler var değil mi? Sonuçta o insanlar daha sonra alanlarında dünyada en iyi üniversite hangisi ise ona gittiklerinde gerçekten de mükemmel işler çıkarıyorlar. Dünyanın birçok iyi üniversitesinde mühendislerden tutun işte hukukçulara kadar hepsinde çok iyi Türk öğrenciler var. Dolayısıyla İstanbul, yani bu saydığımız özelliklerin hepsinin bir arada olmasının yanında gerçekten sizin kariyer olarak da aşırı gelişebileceğiniz, çok güzel okullarda okuyabileceğiniz, müthiş güzel işler yapabileceğiniz bir yer. Tamam, sayımız çok, oransı olarak düşük. O yüzden daha iyi bir hayat için gidebilirsiniz yurt dışına. Gittiniz hatta, özlüyorsunuz İstanbul'u ama bu İstanbul'da yani birçok fırsatın olduğunu ve onları size sunduğunu değiştirmeyecek. Dolayısıyla birçok alanda da müthiş fırsatlar sunuyor. Bunları böyle bir güzellikle yapmanız çok iyi. Yani örneğin de belki e, Bali de çok güzel bence. Phuket de çok güzel ama asla böyle şeylere imkan vermeyen yerler. Ya da bunun yanında bu çok imkanların çok olduğu San Francisco gibi yerler ya da New York gibi yerleri düşünürseniz oralarda da şu ana kadar İstanbul'da saydığımız doğal güzelliklerin birçoğu yok. Tamam, San Francisco ve Bay Area Ve Kaliforniya oldukça güzel birçok alanda ama çok yani sosyal olarak mesela o kadar iyi değil. Sokaklarda işte inanılmaz böyle bir uyuşturucu ve evsiz sorunun olması ve birçok yerde güvensiz hissetmen ya da işte gece erken kapanması çoğu yerin ya da sosyal ve kültürel olarak insanların size uygun yaşamaması sizi oldukça zorlayacaktır. O yüzden de zaten gidiyorsunuz, dünyanın en güzel yerlerine geziyorsunuz da yaşıyorsunuz da ve sonra dönüp ne yapıyorsunuz? İstanbul'u özlüyorsunuz. Bu videoda bunun sebeplerini saydım. En azından sebepleri bilmek çözüm konusunda size adım attırabilir. Ee, yemekse işte iyi yerlere gidersiniz. Arkadaş grubu kurmaya çalışırsınız. Ee, dolayısıyla bugün de bundan bahsettik. Değerli Turizm'le Montreal Saint Joseph Oratory gezisi artı İstanbul'u neden özlersiniz yurt dışına taşındıktan sonra videomuzu güneşin de ufukta batışıyla kapatıyoruz. Değerli Turizm Montreal'den sundu.